Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Deniz Gündoğdu. Bugün de sizinle yapmış olduğumuz bir yarışma var. Yani yarışma değil. Siz bulacaksınız. Ben yapmaya çalışacağım. Evet. Geriye doğru sarıyorum. Ama uzun bir video olacak. 10 dakikalık olacak. Heyecanlıyım bugün. Yani sizinle bütün YouTuber'ları geçmek istiyoruz. İnşallah 15 bin abone olursunuz. 15 bin, 15 milyon tane. Yani falan filan diyorum. Bunu siz bileceksiniz. Ama kurgu yok. Kurgusuz. Diğerlerine benzetmeyin beni. Ben kurgusuz. Hem PUBG Mobile yapacağım hem de bir şeyler yapmaya çalışıyorum bugün ha. Ama spoiler yok. Spoiler içermiyor. Spoiler'ımız yoktur. Evet. Bugün büyük gün dedik. Bir güne bir güne seni çok sevmiştim. Ellerin ellerine değmiştir. Vay vay. Kandırmıştın benim gibi bir insanı, bu kadar sevilmezmiş. Ay sevilmez mi? Benim başım belaya girmemişken seni çok severdim. Karizmatikliğimden değilmişim. Neymişim ben? Bu kadarmış benim kaderim. Bugüne kadar elimden gelenin daha fazlasını yapamamışım. Bilmediğim gibi mi? Şeriklerin en güzelini yapmaya çalışmak güzel olabilir mi? Acabalar Bu tanıtım fragmanıdır ha. Bir hafta olmadan ama bir günümüz oldu ama olsun. Fragman bu. Yani fragmanımızda içeriklerin hangisini istiyorsunuz yorumlara yazacaksınız ha. Öyle yok öyle. Boş izlemekle olmaz. Abone olacaksınız. Tamam mı? Dur. Dur. Şimdi çok soru soracaksınız ama soru sormaya önemli değil. Önemli olan bir şeyler yapmaya çalışmak. Kaç sayı sığdığıma bakacaksınız ha. Yorumlara yazmayı unutmayın. Kaçı unutmuşsunuz, kaçı unutmamışsınız. Tamam. Hadi bakalım başlıyoruz ha. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz artık. Analizlerimizi vermiyoruz. Daha dur. Daha vaktimiz çok. Dur dur dur. Kaç tane video yapacağım ha? Buraya yazacağım.
Size bulmaca çözüyorum. 5. Sayı değil. Ne yaptığımı söyleyeceğim artık ya. Yani gereksiz gereksiz işlerden uğraşmayacağız. Şimdi abone olmayı ve like atmayı unutmayın diyorum ve buradan kaç tane yuvarlak varsa hepsini söyleyeceksin. Yorumlara yazmayı unutmayın. Bu fragman olsa da tanıtım videosu.
Sizi eğlendirmeye çalışıyorum işte. Daha ne istiyorsunuz yahu? Değil mi ama? Ayıp oluyor ha. Hızlandırıyorum.
Sabır imtihandır.
Tamam, bitti. Evet. Bunu yaptım. Kaç tane video yapmışsınız? Kaç tane yuvarlak çizmişim? Bakın, tamam mı? Videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bir dahaki videoda. Hadi bay bay. Şaka yaptım. Tanıtım videosu değildi. Yani içerik üretiyoruz şimdiden. Hadi görüşürüz. Videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum değerli izleyicilerim. Görüşmek üzere bir dahaki videoda. Hadi eyvallah. Bye bye. Bir de kanala abone olmayı ve sen izliyorsan şu anda abone butonuna bas ve orada izleyiciler diyorum. Hadi görüşürüz. Videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız.